Alejandro mi amor, ¿qué tal? Özel tarifim. Ay sen terlemişsin. Kıyamam.
Gracias, señora.
Hala gracias diyor ya. Sevgili bahçıvanım. Acaba dikkatini çekmek için palmiye taklidi mi yapmam gerekiyor? Sarmaşık gibi dolansam beni budar mısın?
Tuval.
Öf ya. 2 dakika botanik konuşturmuyorlar ya. Nüfus cüzdanını ver.
Aa, niye?
Çünkü ev evlilikten çıktı. Otel oldu burası. Buranın hana benzer hali mi var? 5 yıldızlı konaklama tesisi miyim ben? Neden her gün geliyorsun Dido? Evin yok mu senin?
Var ama içinde sen yoksun Tuval'im.
Yemin ederim alarm taktıracağım. Sen gelince ağır demir kapılar inecek aşağıya. Üf, merak ettim. Söyle ne oldu? Gel.
Murat beni kovdu.
Kovmuştu zaten. Eski haber.
Bu yeni. Yeniden kovdu. Bu sefer evden kovdu.
Neden bu kadar mutlusun acaba?
Çünkü Murat'ın beni kovmasının harika bir sebebi var.
Kurduğun tuzaklar, söylediğin yalanlar, ettiğin haksızlıklar. Bunlar mı çöl kalplim?
Murat beni kovdu çünkü hamileyim. Ve bunu Murat'a söyledim. <laughs>